Bugünkü konumuz kıskançlık. Duygular biz insanların bir parçası. Düşündüklerimizi kendimize ve başkalarına duygularımızla ifade ediyoruz. Bunlar sevgi, neşe, özlem gibi pozitif duygular olabileceği gibi öfke, kıskançlık, nefret gibi negatif duygular da olabiliyor. Negatif duygulardan konuşmayı sevmesek de, hatta onların hakkında konuşmayı kendimize yakıştıramasak da, bu duygular biz insanlara ait ve kişiliğimizin bir parçasını oluşturuyor. Bir insanın sevmesi, beğenmesi kadar kıskanması ya da nefret etmesi de doğal. Bireyin şekillenmesinde ailede aldığı eğitim, yani ilişki, düşünce, davranış biçimleri ve aynı zamanda yaşamında edindiği deneyimler önemli rol oynuyor. Elbette doğuştan getirdiği duygusal yapının da önemine değinmeyi unutmamalı. İşte bu yüzden bazı insanlar daha az ve bazı insanlar daha çok kıskanç olabiliyor. Kıskançlığın da çeşitleri var. Bazı insanlar kırılgan egolarını rahatlatmak için karşısındakinin ihtiyaçlarını düşünmeden kendileriyle ilgilenilmelerini isterler. İstedikleri gibi ilgi görmemek, kıskanmak için bir neden oluşturur. Diğer bir kıskançlık biçimi de başkasının sahip olduklarını kıskanma olarak ortaya çıkar. Yakın ilişki yaşanan insanlarda, örneğin komşu, arkadaş, hatta kardeş kıskançlık odağı haline gelebilir. Bir başka insanın malını, mülkünü ya da ilişkilerini kıskanma herkesin başına gelen ya da gelebilecek durumlardan biridir. Kıskançlığın renkleri yani yoğunluk dereceleri de var. İmrenmeyi beyaz kıskançlık olarak nitelemek mümkün. İmrenmenin arkasında beğenmek, hatta örnek almak isteği yatar. Siyah kıskançlıkta ise kişinin gözü ve düşüncesi sadece kıskandığı kişidedir. Başkasının sağlık, zenginlik, kariyer ve sahip olduğu benzeri nimetlerine gıpta eder. O kişiye o nimetleri yakıştıramaz, layık göremez. Hatta ondan alınıp kendisine verilmesini ister. Bunu halk arasında çekememek deriz. Duygularımız enerji taşıyorlar. Ama olumsuz duyguların taşıdığı enerji yapıcılıktan ziyade yıkıcı bir enerji. Kıskanmak da enerji yüklü bir duygu. Kıskançlık hissettiğimizde aslında kendimizi iyi hissetmeyiz. İçimizde yıkıcı bir kızgınlık dalgası oluşur ve bizi etkisi altına alır. Bu duygunun etkisi altındayken enerjimiz bu duyguda kilitlenir, durağanlaşır. Bizi hareketsiz hale getirebilir. Diğer bir olumsuz tarafı da kıskandığımız insana istemesek de bunu yansıtabilir ve ilişkiyi zedeleyebiliriz.
Şimdi gelin kıskançlığa farklı bir açıdan bakalım ve yeni bakış açısının sağlayabileceği faydaları gözden geçirelim. İnsanlar sahip olmak istedikleri şeyleri başka insanlarda gördükleri zaman kıskançlık hissediyorlar. Kendi özlemlerini başkalarında görmeleri aslında onları sahip olmak istedikleri şeylerle yüz yüze getirmiş oluyor. Kendi beklentileriyle yüzleşmek, kişiye yaşamdan beklentisini, hedeflerini göz önüne sererek istediklerini elde etmesi konusunda onu motive edebilir. Yaşamını gözden geçirip yeniden yönlendirmesini, yani yaşamının rotasını istediği yöne çevirmesine yardım edebilir. Diyelim kız arkadaşınızı kıskanıyorsunuz. Bunun neden kaynaklandığını kendinize sorduğunuzda evlendiği, bir eşi ve çocuğu olduğu için yanıtını buluyorsunuz. Demek ki evlenmek ve çocuk sahibi olmak sizin için önemli bir konu. O zaman dikkatinizi bu konuda toplayarak kendinize aktif olarak bir eş aramaya başlayabilirsiniz. Eğer arkadaşınızın şanslı olduğunu ve çabucak bir eş bulduğunu düşünüyor ve bu yüzden gıpta ediyorsanız, o zaman kendinizin hangi nedenlerden dolayı bir eş bulmakta güçlük çektiğinizi sorarak bunu araştırabilir ve sizi engelleyen nedenlere ulaşabilirsiniz. Kıskançlığınız size kendi iç dünyanızı yansıtır. Kıskandığınız şey ya da kişiyi gözlemleyerek ve kendinize nedeniyle ilgili sorular sorarak düşünce ve duygularınız hakkında farkındalığınızı arttırabilirsiniz. Böylece kendinizi daha iyi tanıyabilir, ne istediğinizi öğrenebilirsiniz. Bu aslında bir kazançtır. Arkadaşınızın yaptığı kariyer ya da mesleğinde geldiği nokta sizin için kıskançlık kaynağı ise burada kendinize şu soruları sorabilirsiniz. O bunlara ulaşabilmek için ne yaptı? Onun nasıl yaptığına bakarak onu örnek almak bana yardım eder mi? Nasıl? Onun hangi kişilik özellikleri var? Benim hangi özelliklerimi geliştirmem ya da neler öğrenmem gerekiyor? Arkadaşınıza duyduğunuz kıskançlığı kendi sorumluluğunuzu üstlenip arkadaşınızı örnek alarak kendinizi geliştirmenizde ve kendinizi motive etmenizde faydalanabilirsiniz. Kendinizle yüzleşirken en önemli kural kendinize ve başkalarına dürüst olmanız. Eğer arkadaşınızın çok şanslı bir insan olduğu için başarılı, sizin de çok şanssız bir insan olduğunuz için başarısız olduğunuzu düşünüyorsanız, size arkadaşınızı kıskanmaktan ve yaşamınızı zehir etmekten başka alternatif kalmıyor.
Kendinizi yaptıklarınızdan ve yapacaklarınızdan sorumlu tutmuyorsunuz anlamına geliyor. Neden sonuç ilişkisi kurduğunuzda kıskançlığınızın haritasını çıkarmış olursunuz. Kendinize neden ve ne sorularını sorabilme şansını yakalayabilirsiniz. Bu süreçte belki de kıskanmanıza gerek kalmadığını görebileceksiniz. Yaptığınız analiz, hissettiğiniz kıskançlığın yoğunluğunun azalmasına etken olarak kendinizi daha iyi hissetmenize rol oynayabilir. Bu duyguları ve arkasında yatan düşünceleri serbest bırakmaya ya da salıvermeye ne dersiniz? Serbest bırakma sanatının gurusu Hal Dwoskin, Sadhana Yöntemi adlı kitabında serbest bırakma becerisini öğretiyor. Kıskançlığa neden olan duygu ve düşünceleri serbest bıraktığınızda artık kıskanmak için de bir nedeniniz olmaz. Söylemesi kolay, yapması zor diyorsanız konuya bir de şu açıdan bakmaya ne dersiniz? Peki sizin kıskandığınız insanların acaba sizde kıskandığı özellikler var mı? Başkaları sizde ne ya da neleri kıskanıyor olabilir? Bunu hiç düşündünüz mü? Bu özellikleri keşfetmek sizin hoşunuza gider mi? Yaşamdan keyif almanıza ve başkalarına duyduğunuz kıskançlığın azalmasında etkili olur mu? Belki beni dinlerken aklınıza dahice başka bir fikir gelmiş olabilir. O fikri uygulayın o zaman. Benimle fikrinizi paylaşırsanız sevinirim. Görüşmek üzere.